Baba dizisinin Büşra'sı Özge Yağız ile Gökberk Demirci ayrıldı. Sosyal medyada Özge Yağız sevgilisi ile olan fotoğrafları da kaldırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yemin dizisiyle dikkatleri üzerine çeken Özge Yağız'ın kariyerindeki yükselişi sürüyor. Güzel oyuncu son olarak Baba dizisinde Büşra Saruhan rolüne hayat veriyor. Yoğun bir iş temposu içinde olan Yağız, Yemin dizisindeki partneri Gökberk Demirci ile aşk yaşıyordu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, sevgilisinden gelen evlilik teklifini de kabul eden Yağız'ın sosyal medya sayfasından mutlu günlerinde çekilen pozları silmesi ayrılık iddiasını gündeme getirdi. Özge Yağız'ın aksine Gökberk Demirci'nin birlikte çekilen pozları kaldırmaması dikkat çekti. Edindiğim bilgilere göre birbirine çok yakıştırılan ve son dönemde yoğun iş trafiğinden birbirine fazla zaman ayıramayan ikili şimdilik ayrılık kararı aldı. Ancak oyuncu çiftin yakın çevresi yeniden barışabileceklerini düşünüyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.